Kültür turizminde son yılların en önemli cazibe merkezlerinden Diyarbakır'da tarihi mekanlar ve işletmeler Ramazan Bayramı'nda yerli ve yabancı ziyaretçilerle doldu. Medeniyetler kenti olarak tescillenen 33 medeniyete ev sahipliği yapan Diyarbakır, tarihi ve turistik mekanlarıyla bayram tatilinde de ziyaretçilerin ilgi odağı oldu. Bayramda rotasını Diyarbakır'a çeviren ziyaretçiler, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi surlar, İçkale Müze Kompleksi, İslam aleminin 5. Harem-i Şerifi kabul edilen Ulu Cami ve Hasan Paşa Hanı gibi çok sayıda tarihi ve kültürel mekanda yoğunluk oluşturdu. Ziyaretçi yoğunluğu nedeniyle kimi tarihi mekanlarda uzun kuyruklar oluştu. Sur ilçesindeki İçkale Müze Kompleksini bayramın ilk iki gününde 4405 kişinin ziyaret ettiği öğrenildi.
Şu an gelen turistlerin %99'u hepsi ciğer. Hepsi ciğer tatmak için şu an Diyarbakır'da.
Her bayramda yoğun oluyor. Bu bayramda da aşırı bir yoğunluk var.
Kahvaltınızı tattık. Çok güzel. Misafirperveriniz çok güzel. Orta Anadolu'dan geliyoruz. İlk defa böyle Güneydoğu'yu görme şansımız oldu. Çok memnun kaldık. Yani biraz da kıymetini bilin. Eğer ben Orta Anadolu olarak söylüyorum. Gerçekten Türkiye cennet derlerdi. Buraya gelince gördüm. O Harput Gölü, bir o Elazığ'da bir göl var. Su kaynakları olsun. Yani Doğu Anadolu ve Güneydoğu su kaynakları bakımından daha da zengin.
İşte Ulu Cami ve Han'ı gezdik. Ama gayet güzel. Kültürel olarak çok güzel bir şehir. Büyük bir şehir. Belli, belirli yani bu. Gayet mutluyuz şu anda.